Yok, <laughs> ortasında bir şey var.
Evet.
Şöyle yapabilirim.
Evet. 1, 2, 3.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Simla Canpolat. Bugün sizlerle böyle stil videolarına biraz ara verip Instagram'da nasıl daha güzel poz veririz onunla ilgili böyle basit, kolay tüyolar paylaşacağım. Uzun zamandır Instagram'da çok fazla fotoğraf çektiriyorum. Etrafta da çok fazla ilham dolu hesabı takip edince birazcık poz verme konusunda aslında minik tüyolar öğrendim diyebilirim. Bunları da sizle paylaşmak istedim çünkü bazen özellikle çok yakın arkadaşlarımla yaşıyorum bunu. İşte fotoğraf verirken aynı elimi nereye koysam, nasıl yapsam gibi sorular soruyorlar. Ben de eğlenceli olur diye düşündüm içeriği. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum ve ilk tüyoyla başlıyorum. İlk bildiğiniz yaslanmak. Bir duvar bulun ve duvara dik bir şekilde, yani kendinizi bırakarak ve kamburlaştırarak değil, dik bir şekilde yaslanarak poz verirseniz kesinlikle o poz daha cool, daha böyle birazcık havalı çıkıyor. Bunu denemenizi öneririm. Herhangi bir duvara omzunuzu yaslayabilirsiniz, işte sırtınızı yaslayabilirsiniz. Böylelikle aslında elinizi kolunuzu nereye koyacağınızı bilememe durumundan kurtulmuş oluyorsunuz. İkinci önerim yine elleri kolları nereye koyacağını bilemeyenler için. Çünkü hiçbirimiz model değiliz. Hiçbirimiz profesyonel çekimlerde bulunmuyoruz. O yüzden gerçekten bazen böyle çok saçma yerlerde olabiliyor elimiz, bacağımız, kolumuz. Benim öyle durumlar için en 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 çözümüm elimi şöyle bir şekilde omzuma koymak ama çok hafifçe böyle sıkmadan işte diğer elimi serbest bırakmak. Böylelikle hem fotoğraf açısını yakalamış oluyoruz hem de vücut formumuz daha güzel çıkıyor. Üçüncüsü yüzümüz. Benim aslında çok kameraya uygun bir yüz tipim yok. Çünkü yuvarlak bir yüzüm var, yanaklı bir yüzüm var ve dolayısıyla bazen kamerada, hatta videolarda da böyle çok büyük çıkabiliyor. O yüzden ben yüzümle oynamayı, işte saçımla yüzümü kapatmayı, işte elimi şöyle koymayı, bu şekilde pozlar vermeyi daha çok seviyorum. Çünkü öyle pozlar verdiğimde fotoğraflarda daha iyi çıktığımı düşünüyorum. Siz de fotoğraf çekilirken farklı farklı bir kere çok fazla kare aldırtın. Elinizi saçınıza götürebilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz, şöyle hafifçe yüzünüze dokunabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman daha eğlenceli, yaratıcı ve doğal fotoğraflar da çıkabiliyor. Dördüncüsü, özellikle sokak stili fotoğraflarında çok fazla gördüğümüz, benim çok beğendiğim yürüme pozları. Siz böyle hızlı hızlı yürürken herhangi birisinin, eğer çok profesyonel bir fotoğrafçı değilse, sizi gerçekten netlemesi imkansız. O yüzden sanki yürüyormuş gibi yavaş yavaş öne arkaya, öne arkaya hareketler yaparak yürüme pozunu verebilirsiniz. Yürüme pozları bence çok Cool çıkıyor. Gerçekten çok da dinamik fotoğraflar oluyor. Dediğim gibi ben yürürken pozlarımı çektirirken genelde arkadaşlarım iPhone'la çekiyor bu arada çoğu fotoğrafımı. Böyle öne arkaya yürüme hareketlerini yavaş yavaş yaparak bu pozu veriyorum. Beşinci poz kesinlikle havalı çıkma garantili. Yavaş yavaş yürürken, arkanız dönük, arkanız kameraya dönük şekilde yürürken böyle birden arkaya doğru dönün. Ama buradaki aslında en önemli tüyo, arkaya doğru dönerken böyle boynunuzu çok da fazla çevirmemek, kasmadan başka yöne doğru, yani kameranın yönüne doğru değil, kameraya doğru değil, bir başka yöne doğru bakıp hafifçe gülümsemek, yani omzunuzun ucundan şöyle hafifçe yüzünüzü göstermek. Bu gerçekten, bu tarz pozlar gerçekten herkeste, her yüz tipinde, her vücut tipinde çok güzel çıkıyor. Ben çok beğeniyorum. Sizle de paylaşmak istedim. Altıncı önerim aksesuarlar. Aksesuarlardan kastım çanta ve kıyafet tipi aksesuarlar değil. Kahve fincanı olabilir, sevdiğiniz bir bardak olabilir. Gerçekten hem fotoğraflarda bir hikaye yaratıyorsunuz, hem de onu elinizde tuttuğunuzda işte herhangi bir yerinize getirebiliyorsunuz ya da mesela çenenizi çok fazla beğenmiyorsunuz ya da fotoğraflarda iyi çıkmadığını düşünüyorsunuz. Onu böyle çenenize doğru tutabilirsiniz ya da kahveyle ya da bardakla yürürken pozlar çektirebilirsiniz. Bu mutlaka fotoğraflarınıza hareketlilik ve eğlence katacaktır. Yedinci önerim, özellikle yine stil fotoğrafları çekerken, sokak stil fotoğrafları çekerken kullanılan bir yöntem. Ellerinizi eğer cepli kıyafetler giyiyorsanız cebinize sokmak ve cebinize sokarken kıyafetinizle hafifçe kendi isteğiniz doğrultusunda oynamak. Ne bileyim, ben genelde işte cebe sokup direkt dümdüz durmayı tercih ediyorum. Bazen işte hafifçe ceket varsa üzerimde bir yanını kaldırıyorum, bir yanını düz bırakıyorum. Böylelikle yine fotoğraflarınıza dinamizm katarak Instagram'da daha hoş fotoğraflar yaratabilirsiniz. 8. tüyo, özellikle demeyeyim de bu hemen hemen %90'ımız böyleyiz. Fotoğraflarda daha ince çıkmak isteyenler için ne yapıyorsunuz? Kalçanızı hafifçe bir duvara dayıyorsunuz ve arkadaşınızdan sizi birazcık daha yukarıdan bir açıdan çekmesini istiyorsunuz. Kesinlikle daha ince çıkacaksınız. 9. önerim, Bundan size her fotoğrafta güzel çıkmanın yöntemleri adlı videomda da bahsetmiştim. Onun da aşağıya mutlaka linkini bırakıyor olacağım. Birazcık daha bacaklarınızı uzun, güzel göstermek için bir bacağınızı diğerinin önüne atıyorsunuz ve arka bacağınızı biraz daha gergin tutuyorsunuz. Bu sizi olduğunuzdan biraz daha uzun ve bacaklarınızı da biraz daha ince gösterecektir. 10. ve son önerim, Instagram'ında daha hikayeli ve daha hareketli fotoğraflar çekmek isteyenler için gözlük kullanabilirsiniz. Gözlüğünüzle oynayabilirsiniz, burnunuzun üzerine düşürebilirsiniz. Elinizi yüzünüzde farklı hareketler yaparak getirebilirsiniz. Ve benim favori pozum olan, sanki arkadaşınızı böyle heyo diye selamlıyormuşçasına ufka bakarak elinizi kolunuzu kaldırdığınız fotoğraflardan da mutlaka güzel şeyler çıkıyor. Böyle bugünkü videomda sizlerle hepimizin çok basitçe ve kolayca yapabileceği Instagram poz önerilerini paylaştım. Aslında çok çok da önemli değil. Önemli olan kendimizi gerçekten nasıl iyi, doğal ve canlı hissettiğimiz, bu mutlaka poz verdiğiniz kameraya ya da kişiye yansıyacaktır. Ama böyle bir içerik de eğlenceli olur diye düşündüm. Bu içerikle ilgili düşünceleriniz varsa benimle yorum olarak paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.